Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar burada bir sürü mod gelmiş. Ben hepsini aldım dükkanda. Ücretsizleri de aldım. Arkadaşlar hemen başlayalım. İlk olarak e, boss savaşında oynayalım arkadaşlar. Ben Frank almak istiyorum. Frank'le iyi oynayacağımı düşünüyorum. Hemen başlayalım. Hadi bakalım, bol şanslar. Kardeş bol, bol şans diyemedim ya. Neyse biz hemen başlayalım. Şuradan şu boss'a bir vuralım. En sevdiğim modlardan biri arkadaşlar boss savaşı. Yani boss savaşını çok severim. Ve Frank'le daha kolay olur öldürmek, haberiniz olsun. Frank ve sekiz bit. Hop. Bakın ilkten canı bir sürü gitti. Yani biz böyle giderse yeneriz. Ölmezsem tabii. Bekliyorum. Tamam. Hoppa. Ultimi hiç kimse durduramaz. Zaten benim. Hemen arkadaşlar sekiz bitin kurduğu ultisini... Ay öldüm ya. Neyse ya, bir şey olmaz. Ara sıra ölünebiliyor. sekiz bit dal dal. Arkadaşlar robotu bence kolay öldüreceğiz. Rahat öldüreceğiz. Çünkü boss'un canı iki dakikada bitti ya diye düşünüyorum. Allah. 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 Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım vuralım şöyle. Aa ben neredeydim? Hop baba. Pop pop pop. Oy hepsini birden dondurdum. Frank produr. Bu iş bir robottur. İşte böyle. Oye. Arkadaşlar bu mod biraz hızlı mı bitti, bana mı öyle geliyor? Abi buradan yine ölemem ya. Bir kez yeter. Arkadaşlar robotu ben öldürdüm. Neyse bir bölüm tamamlandı. Şuradan yüz yirmi tane.
Aa, kutu açmayacakmışız. Daha üç kademe varmış. Hemen şuradan görevlere bakalım. Ee, falan falan. Neyse ya. Şimdi arkadaşlar bir turda Alaşağı Alaşağı son savunmada oynayacağım. Hemen başlayalım. Burada da sekiz bit alacağım. Bu modu ilk defa görüyorum. Acaba nasıl bir mod? Çok merak ediyorum. Hemen başlayalım. Ama arkadaşlar sekiz bitin tek bir sorunu var. Çok yavaş gidiyor ya. Ya ben böyle yükleri zar zor, zar zor alırım ama ya. Böyle bir şey yok ya. Neyse. Arkadaşlar demek ki mod böyleymiş. Tamam, beğendim modu. on üzerinden on. Abi boss yine şansıma bana geldi ya. Al al işte. Arkadaşlar ölünce yeniden doğuyoruz mu acaba? Çok merak ediyorum. Bir kez ölsem mi ya? Yok ölmeyeyim. <laughs> O yükler benimdir. Ölmezsen güzel olur. Abi öldüm ya. Aa arkadaşlar yeniden doğuyormuşuz. Tamam güzel. Güzel de. Şu Dynamite'ı alırsam o daha da güzel olacak. Hemen şuraya taledimi koyacağım. Tamam. Gelen yok mu? Oo. Robot en güçlüsü geliyor. Hadi bakalım şuradan ateş ediyoruz. Bam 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 çık bam. Tamamdır. A yandım. A. A ben bittim arkadaşlar. Öldüm ya. Bu arada arkadaşlar ben üç yüklüydüm ama içimden iki yük çıktı. Şu Poco'yu alabileceğim mi ya? Kesin alamam da neyse. Aa, alamayacağım ki Poco'yu. Allah. Ya bu modda çok öldüm arkadaşlar. Bu zor bir modmuş. Kolay gibi görünse de dediğim gibi zor. Ama neyse. Yapacak bir şey yok. Şöyle tarayayım şöyle. Sen ne hakla benim taledimi kırmaya cüret edersin diyecektim de.
Olmadı ya. Aa, bunu çok rahat alırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bu kolay ölen bir karakter. Yani Darryl. Adını söylemeyi unuttum, Darryl. Aga ben seni alırım. Alırım. Aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bir sürü yüküm oldu. Şuradakini de alayım mı? Almayayım valla, hiç gitmekle uğraşamayacağım. Zaten otuz saatte yürüyorum. Vay. Vay. Ya Emzler çok pro arkadaşlar bu oyunda. Ben Emz mi alsaydım ya? Yoksa Stu mu alsaydım? Arkadaşlar keşke Stu ya da Emz alsaydım. Arkadaşlar beni sıkıştırdılar. Öyle bir şey yok. El Primo sen ne on yük oldun? Nerede on yük oldun? Ya öldüm ya. Aha. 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 Olmadı ya. Seni. Seni. Allah. Allah Stu. Kıskandım ya. Keşke Stu alsaydım ya. Neyse gel sen buraya El Primo. El Primo. Tamamdır. Allah yavaş. Yavaş. Arkadaşlar ikimiz öldük. Shelly'e bak. Ballısın Shelly, ballısın. Ama cezasını ağır ödeyeceksin. Haberin olsun yani. Hop baba pro. Hop baba pro. Değil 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 değil. Arkadaşlar öldürdüm. Gördünüz mü, öldürdüm. Hiç kendime inanmıyordum ama bu sefer oldu. Yok, oldu mu? Aga robot, ben seni öldürmem lazım. Arkadaşlar ben öldürdüm robotu herhalde. Ha, ikinciymişim arkadaşlar. Robotu Jack öldürmüş. Neyse gayet iyi gittik ama. Aa, bu bize doğru düzgün jeton vermedi ki ya. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Hemen şuradan bir maç daha atalım. Arkadaşlar bu, bu sefer Edgar alacağım. Edgar'la Pro'yuz. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Hadi bakalım bu neymiş? Bir modmuş. Ha yine arkadaşlar soygun modu. Tamam güzel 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 güzel. Arkadaşlar ultimin hemen dolması gerekiyor. Şöyle atayım şuraya kendimi. Arkadaşlar ben vuruyorum. Vuruyorum ben. Aga dalsanıza.
Abi ne yapıyorsunuz harbi, ne yapıyorsunuz siz ya? Arkadaşlar öleceğiz. Yenildik ya. Neyse ya, bu modda böyle geçti ama bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Hoşçakalın. Bay bay.